Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft oynuyoruz ve yanımda Rodinia'dan Tunç var. Tunç'um hoş geldin. <laughs> Abi gözünü seveyim, bak şanslı da sana hoş geldin diyor.
Şanslı hoş geldin mi diyor.
Evet abi.
Şanslı bir şekilde. Evet şans. E, hoş buldum Selim abi.
<laughs> Ulan Tunç ne oldu abi?
Burada bir yaratık var.
Ne yaratıyor ya? Hop bu ne oğlum? Bu ne lan?
Ben senden uzunum. Ben senden uzunum abi.
<laughs>
Ben senden uzunum oğlum. Bak. Bak.
Golemi trolleyen Tunç.
Ben senden uzunum. Şş, adam mı oldun lan? Ha? Niye anonim oluyorsun? Ha? Bakma bana öyle. Ben uzunum. Resmen uzunum yani. Şöyle böyle çok çok aşırı büyük göbeği olanlara şey derler ya, bak şöyle yaparlar ya.
<laughs> Evet abi.
Merhaba abi. Merhaba. Resmen uzunum ya.
Abi geliyorum. Dur bakayım ben.
Nereye geliyorsun abi? <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Build Battle oynuyoruz ve yanımda Garbarius'tan Cem var. Cem'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> O nasıl bir hoş bulduk demek oğlum ya?
Hoş bulduk hadi. Tatava yapma.
<laughs> Arkadaşlar bugün Cem atarlı gününde, ben de öküz gibi laglı günümdeyim. Şimdi Vampire, o motor vehicles var lan.
Abi bence T-Rex de yapabiliriz ya.
Motorlu araçlar. Ciddi mi? <laughs> Güveniyor musun kendine o kadar? Oo.
Zaten <laughs>
<laughs>
artık çok geç.
T-Rex mi yapacağız şimdi Cem?
A few moments later.
T-Rex'i neyden yapalım Cem?
Etten yap abi.
<laughs>
Bu arada gülüyorum falan da şu an hiç iyi hissetmiyorum.
Arkadaşlar Cem hasta ya.
Hayvan gibi <laughs> hastayım şu an.
Aynen aynen, Cem hayvan gibi hasta arkadaşlar. Ciddiyim yani, adamın bağırsakları falan şişmiş. Şey pardon. Ee, ba <laughs> bademcikleri şişmiş arkadaşlar.
Oha! Bademcik değil ya. Böyle gırtlak falan abi.
Gırtlak mı? Sesin azaldı lan senin.
Aynen.
Terbiyesiz. Sesin niye az geliyor lan?
Gelmiyor, konuşmuyorum be.
Çok az geliyor bana sesin Cem.
Tamam boş ver abi. Arkadaşlar duyuyor şu an.
<laughs> <laughs> Duyuyorlar mı, emin misin? Ne yapıyoruz Cem? <laughs> Bu ne abi?
T-Rex abi oldu mu?
Ya oğlum neresi T-Rex bunun lan?
Bak şöyle kafa kısmı yapalım. Ya bak şöyle olacak. Bunlar kol abi.
Evet.
Bir de şuraya bir şey koyacağım. Bekle. Bak. Bu da kafası.
<laughs> Arkadaşlar T-Rex'i görüyor musunuz? Bak bu da bu böyle olsun Cem bence.
Ya sen de şey...
<laughs>
Hayır hayır dur şaka ya. Tabii ki böyle değil dur. Bu arada, bu arada bir şey diyeceğim.
Ki var ya.
Şu an kuşlar var ya abi.
Evet.
Kuşlar da dinozor biliyor musun?
Öyle mi canım? Yok be, dinozor değil lan.
Aynen. Yok harbiden.
Timsahlar.
Yok yok harbiden. Kuşlar dinozorlardan geliyor.
Evet arkadaşlar, Cem'den dinozor tarihi bilgileri.
Harbi diyorum ya. Gidin bilim öğrenin biraz.
Ya bırak Allah'ını seviyorsan ya.
Abi bu tek renk oldu. Biraz sıkıntılı oldu ya.
Oğlum ağaç yapalım bari lan bir yerlere. Şöyle bir ağaç yap.
Aynen sen ağaç bir, bir ağaç maç bir şeyler yap da.
A few moments later.
Ya. Oha!
O, oha!
Oha!
Birinciyiz. Açık ara farkla.
Arkadaşlar birinci olduk. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Survival serimize devam ediyoruz. Yanımda Garbarius'tan Cem var. Cem'cim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
O nasıl bir hoş bulduk demek ya?
Niye abi, ne oldu?
<laughs> Biraz hoş bulduk derken biraz taklaya geldin gibi geldi bana.
Beğenmedin mi? Aynen aynen, bir boğazıma bir şey oldu abi o sırada ya.
Evet, niye bağırıyorsun ki Cem? İndir öyle yalnız.
Ya bırak, bağırmıyorum.
<laughs>
Abi öldürelim bunları da bak, yemek olayı sıkıntı olmasın.
Aynen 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 aynen. Bunlar da ne biçim ölüyor ya? <laughs> Diye böyle. <laughs>
Gel abi. <laughs> Nasıl öyle ya abi, bir daha yapsın.
Böyle böyle. <laughs> Böyle ölüyor bak.
<laughs>
<laughs> Oğlum ya arkadaşlar kusura bakmayın, bayağı şizofrenik bir bölüm olacak bu.
Abi tam S V F'si yapılacak adamsın ya.
Değil mi? <laughs>
<laughs> Abi bakalım şimdi dur. F üçe basınca biz şu an Extreme Hill, Hills'teyiz. Şey bulabiliriz abi, zümrüt bulabiliriz aşağıda.
Ciddi misin?
Buranın madenlerinde zümrüt çıkıyor abi.
Abi o zaman bir
Ama çok zor ihtimal, bulursak ne yaparız bilmiyorum ama bulmuş oluruz yani. Ben Survival'da hiç zümrüt bulmadım abi.
Zümrüt. Ben de bul ben de bulmadım abi.
Uğraşmadım yani.
O zaman girelim mi Cem? Gel bakalım.
Se- seninle bir ilki...
Aa!
Ne oldu abi?
Oğlum içeride bir dakika to- torç var.
Oha bir dakika.
Aa bir dakika, benim geldiğim yer burası.
Sen ne ara geldin buraya abi?
Cem burası orası galiba. Ben hani bir kere Tunç'la oynadığımda uzaklaşmıştım ya.
Abi buraya mı geldiniz?
Onunla gelmedim. Ben tek geldim de o torçlar. Aynen abi aynen, burası orası lan.
Abi bir dakika, ben hiç bilmiyorum abi burayı.
Gel gel.
Torçların
Gel gel yukarı çık abi, yukarı çık. Burası orası galiba.
Şu evin önüne çıkmayalım <laughs> abi, çok garip olur.
<laughs> Aynen. Sen yoktun Cem o zaman.
Ben, <laughs> sen o zaman yoktun.
<laughs> Sen portakaldın Cem.
<laughs>
Abi gece oluyor yalnız ha.
Abi sana bir şey diyeceğim şimdi. X-Men'i biliyor musun abi?
Evet.
X-Men'de Wol- Wolverine var.
Aynen biliyorum abi.
Abi Wolverine dağlar, Wolverine geçen. Abi görüşürüz. Özür dilerim. <laughs>
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft Survival oynuyoruz ve yanımda Rodinya'dan Tunç var. Tunç'um hoş geldin. Tunç. Abi en son plugin oynamıştım. Bir virüs bulaştırmıştım. Acaba sana mı geçti o? Tunç.
Ya hoş bu.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Tunç.
Özür dilerim.
Tunç. Hasta mısın kardeşim? <laughs> Nereye gidiyorsun Tunç? <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Adam tam bir troll ya. <laughs> Tunç nereye gidiyorsun oğlum?
Ha. Biraz kendimi kaptırmış olabilirim.
Süper kahraman inişi. Süper kahraman inişi yapacak. Bak bak bak, izle, iyi izle.
Tamam yettim Selim abi.
<laughs>
Oo biliyormuş.
Adam adam tam bir süper kahraman gibi indi ya aşağıya. Tunç.
Abi bir gün çocuğun biri evde tek başına oyun oynuyormuş, tamam mı?
Evet. Aynen abi. Okey. Tamam.
Ondan sonra bu içeriklerini paylaşmaya karar vermiş.
Evet abi.
Tanıdık geliyor mu?
Evet geliyor abi.
Ondan sonra abi ne yapsam ne yapsam demiş. Ya demiş boş ver. İlk etapta kendim olayım, doğal olayım demiş.
Aynen abi.
İnsanlar beni ben olduğum için izlesin demiş.
Okey.
Ondan sonra e, oyun gereği yapması gereken bir şey olmuş ve bir yerden bir yere gitmesi gerekiyormuş.
Tamam.
E tabi mevcut bulunduğu yer gitmesi gereken yerden e, irtifa olarak yüksekteymiş.
Evet abi.
O da şöyle yapmış. Şöyle bir atlayalım.
Şöyle atlayalım.
Oh.
De slime nokta abi yapabiliriz.
Aa abi dur. Kapanışı şöyle yapalım mı?
Evet abi, nasıl yapalım?
Dur şöyle.
Oğlum kürekle mi alıyorsun onu?
<laughs> Baltam yoktu. Abi kutsal crafting.
Evet. <laughs> Kutsal crafting.
Aynen abi.
Evet abi. Nasıl oluyor kutsal crafting? <laughs> Arkadaşlar kutsal crafting'e hoş geldiniz. <laughs> Uga da mera, uga da mera, uga da mera, C C No C C I A, C C No C C I A, C C No C C I A, uga da mera, uga da mera, uga da mera, uga da mera, C C No C C I A, C C No C C I A.
Hadi üç. Üç demedin.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Survival serimize devam ediyoruz. Yanımda Garbarius'tan Cem var. Cem'cim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Abi bir önceki bölümde çok fena takla olaylara giriştik <laughs> seninle birlikte ama artık abi bize
Abi az kalsın ölecektim. Gidelim şuradan yeter ya. Ben sal yapıyorum.
aynen. Aynen abi, sen salı yap. Arkadaşlar biz malzemelerimizi aldık. Yani ihtiyacımız olan malzemeleri aldık. Buradan yardırıp gideceğiz abi. Hadi bakalım. Uğraşayım ona. Harbiden uğraşırım bak.
Oha.
Ne oluyor?
Abi soldaki şeylere bak.
Aa, bu ne lan?
Abi valla lavlar falan. Oha bu ne be böyle?
Abi çok iyi değil mi ya?
Abi burası şey mi? Dur bakıyorum hemen.
Ne lan burası böyle? Oğlum burası ne lan böyle? Aa, çöle yaklaştık bence ha. Kuraklık çünkü burası kurak.
Abi çöl. Buradan giremeyeceğiz abi. Buradan dön.
Tamam. O zaman şöyle çıkalım abi karaya. Ya da, ya da etrafını bir dolanalım mı hocam?
Karaya mı çıkalım? Hop abi kırıldı.
Kırıldı mı? Neyse tamam abi, çıkalım buradan.
Abi.
Bak koyunlar falan da var.
Aynen.
Yemek ihtiyacım, gerçi yemeğimiz var ama. Hop taktiğe gireceğiz.
Abi yemekler aynen. Vay be.
Evet Cem. Abi ben şunu alayım da yanıma.
Ne değişik bir şey keşfettik abi.
Değil mi ya? Çok güzel değil mi?
Abi Extreme Hills.
Wolverine dağlar, Wolverine geçem abi. <laughs> Hop lan dur bir saniye.
Eyvah abi. Duymak kötü oluyormuş.
Değil mi? <laughs> Ulan sen bu ilk espri yaptığın zaman ben kısa devre yaptım burada.
<laughs> Aynen ya. Çok büyük dağlar falan yani. Öyle bir çevirisi var.
Abi o zaman ekstra <laughs> ekstrem dağlar yol verin geçem.
Ekstrem dağ. <laughs>
Abi ekstrem dağlara bir arabesk şarkı olsaydı nasıl bir şarkı olurdu acaba? Hani dağlar dağlar, hani mesela Barış Manço'nun, gerçi o arabesk değil ama e, <laughs> öyle bir parça yapsak nasıl olurdu?
Abi yapalım.
Ben ekstrem dağların eteğindeyim. <laughs> Ekstrem ekstrem bana bakın. Ulan yok, olmadı değil mi?